Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Televizyon ve Radyo Kompleksi gazetecileri Al Jazeera Medya Enstitüsü'nde eğitim aldılar. Katılımcılar Doha'da bireysel eğitim programı kapsamında iş anlarını en iyi şekilde değerlendirmeyi ve profesyonel becerileri geliştirmeyi amaçlayan etkili araçlara hakim oldular. Yapay zeka en son gelişimlerden haberdar olmanıza ve dolayısıyla trendlere ayak uydurmanıza yardımcı oluyor. Yabancı medya temsilcileri onun imkanlarının televizyon izleyicileri için benzersiz içerikler oluşturulmasına olanak tanıyacağından eminler.
It's very important to know what's going on in the world of uh, technology, not only to make
Teknoloji dünyasında neler olup bittiğini bilmek sadece işinizi kolaylaştırmak için değil, aynı zamanda fikir üretmek için de çok önemlidir. Özellikle yapay zeka konusunda bu tarz derslerin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bazen tüm dünyanız bir haber odasından ibaret oluyor. İş yoğunluğu ve stres nedeniyle dışarıda neler olup bittiğini her zaman bilemeyebilirsiniz. Böyle eğitimlerden ise işinizde uygulayabileceğiniz çok faydalı bilgiler edinebilirsiniz.
and make your jobs easier, quicker, and more effective.
Теперь мы обладаем набором инструментов
Artık medyada kullanabileceğimiz bir takım uygulamaya araca sahibiz. Yapay zekanın medyada kullanımı oldukça yaygındır. Bir adım önde olmak, işleri daha kolay ve verimli hale getirmek için bunu şimdiden öğrenmek çok önemli.
впереди и облегчать работу, делать ее более эффективной.
Bu eğitimin Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Televizyon ve Radyo Kompleksi ile Al Cezayir arasında imzalanan işbirliği mütabakatı sayesinde mümkün olduğunu belirtelim. Belge Kasım Cömert Tokayev'in geçen yıl Şubat ayında Katar'a gerçekleştirdiği devlet ziyareti sırasında imzalanmıştı.